Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran susamlı poğaça tarifimle geldim. Tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 6 adet küp şeker ekledim. 2 yemek kaşığı toz şeker de ekleyebilirsiniz. 1 paket kuru maya ve üzerine 2 çay bardağı ılık su ekliyorum. Mayamızın aktifleştirmesi için suyun mutlaka ılık olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. İçerisindeki şeker eriyene kadar. Şeker eridikten sonra üzerine oda ısısındaki 1 çay bardağı yoğurdu ilave ediyorum. Yoğurdun da mutlaka oda ısısında olması gerekiyor. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla diğer yandan da sürekli karıştırıyorum. Daha sonra üzerine elenmiş un ilavesi yapıyorum. Azar azar ekliyorum kontrollü bir şekilde. Diğer yandan da çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Her un eklediğimde sürekli unu yediriyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Bir miktar un ilavesi yaptıktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Unun markası ve kalitesi değişiklik gösterebilir. Elimize yapışmayan, aynı zamanda yumuşak kıvamlı bir hamur olana dek un ilavesi yapalım. Çırpıcı yardımıyla karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumruklayarak hamurumu yoğurdum. Şimdi tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum ve tezgahta 10 dakika boyunca hamurumu toparlıyorum. Hamurum hazır. Kıvamı görmüş olduğunuz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur hazırladım. Mayalı hamurlarımızı ne kadar güzel çok yoğurursak o kadar güzel sonuç alırız. Şimdi kabımın içerisine alıyorum. Yarım saat boyunca üzerini kapatarak dinlendiriyorum. Fazla mayalanmasını beklemiyorum. Tepsi mayası yapacağım için yarım saat yeterlidir. Şimdi tekrardan hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. İlk havasını alıyorum ve bir rulo haline getirerek bezelere ayırıyorum. Hamur kesme aparatıyla bezelere ayırdım. Dilerseniz bıçakla da bu işlemi kolayca yapabilirsiniz.
Mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Bezeleri görmüş olduğunuz gibi elimle veya tezgahta kolayca yuvarlayabilirsiniz. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bütün bezelerimi hazırladım. Şimdi bir tepsinin üzerine alıyorum. Toplamda bu malzemelerle 14 adet bezeler hazırladım. Üzerini kapatıyorum. Ve şimdi susamlı poğaçamıza şekil vermeye geçiyorum. Burada 100 gram çeçil peyniri kullandım. Dilediğiniz, sevdiğiniz peyniri kullanabilirsiniz ama ben bu susamlı poğaçaya çeçil peynirini çok yakıştırıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ama tabii ki isterseniz sade veya sevdiğiniz peynirlerle de hazırlayabilirsiniz. Bu arada mutlaka susamın da kavrulmuş olması gerekiyor. Daha lezzetli olacaktır. Hazırlamış olduğum pekmezli su 2 yemek kaşığı pekmez ve üzerine 5 yemek kaşığı su ilavesi yaptım. Bezelerden bir tanesini tezgahın üzerine alıyorum ve elimle çay tabağı büyüklüğünde yayıyorum. Daha sonra bir miktar çeçil peyniri koyuyorum. Fazla koymayalım. Ve tekrardan yuvarlıyorum. Suyla açmış olduğum pekmezin içerisine batırıyorum. Daha sonra kavrulmuş susama batırıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hazırlamış olduğum susamlı poğaçalarımı aralıklarla dizdim. Şimdi üzerine hafif elimle bastırıyorum. Daha sonra bıçakla çizikler atıyorum. Bıçağı fazla bastırmadan çizikler atıyorum. Sadece şekil veriyorum. Buna dikkat edelim. Şimdi hazırlamış olduğum poğaçalarımı tepsi mayası için 1 saat boyunca dinlendiriyorum. Daha sonra pişiriyorum. Üzerini temiz bir bezle kapatalım. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Fırın ısısı değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Susamlı poğaçalar artık servise hazır. Sıcak sıcak servis etmenizi öneririm. Şimdi sizlere de içini sıcak sıcak göstermek istiyorum.
Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Soğuduğunda ısıtarak veya ılık bir şekilde tüketebilirsiniz. Çok lezzetli bir poğaçadır. Sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere içini göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içerisi yumuşacık ve görmüş olduğunuz gibi görüntüsü de şahane bir poğaçadır. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.